Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İtalya serimize devam ediyoruz. İtalya Krallığı'nı kuracağım şimdi. Ama ilk bir orduları tahsis etmeyi unutmayayım canım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere İspanya işgalimizden sonra devam ediyoruz. Serimize. En son İspanya'yı, Romanya'yı işgal etmiştik. Bu sırada Romanya'da oluşan asimilasyonlar tamamlandı. Ve biz de bu bölümde İtalya Krallığı'nı kuracağım tabii ki. Farklı farklı hükümetler ve artık İtalya Krallığı. Evet, şimdi sınırlarımızı asker ediyoruz. Gördüğünüz üzere hayvan gibi askerler çıkıyor artık. Hayvan gibi bir nüfus yatırımımızdan sonra öküz kadar asker çıkıyor. Bayağı bir nüfus yatırımı bastıydık hatırlıyorsanız. Seri başlarında nüfusumuza bayağı bir önem verdiydik. Bayağı bayağı önem verdiydik. O yüzden artık bir topraktan 10.000 10.000 çıkıyor. Böyle giderse bir topraktan 50.000'i çıkartacağız bence. Ve şimdi iki ayna savaş bizden geliyor. Hiç davet etmiyorum savaşımıza. Ve Balkan Fatihi arkadaşlar. Çok az kaldı. Şöyle, şöyle, şöyle. Çok aman Allah'ım, çok şey.
Gözümüzü bir kişi daha dikeceğimizi söylemiştim. Kimdi o? Dön. Polonya'yı Nazi'ye mi versek lan aslında mantıklı gibi duruyor. Letonya ama o zaman benim karım kalkıyor oğlum artık. Ben İtalya'yı kalkındırmaya çalışıyorum burada. Nazileri del. Şu an ekonomimiz 222 bin. Fransa'nın 318. 285 eyaletimiz var. Ve Polonya'yı alırsak eyaletimiz 300'ün üstüne çıkıyor. Benim hedefim Polonya. Şu an. Ve hemen mallara yatırım yapayım ben. Şöyle hızlı bir şekilde mallara. Gelmiyorum abi. Hay uçayım. Gelmeyeceğim oğlum. Aramız artı 80, aramız artı 60. Oğlum 3 müttefikliğe bak. Oğlum biz birleşirsek var ya önümüzde hiç kimse duramaz. Bak kesin diyorum sana. Biz bir birleşelim var ya, üçümüzün de birbirine teması var zaten, bayağı güçleniriz. Polonya'yı da aldıktan sonra önümüzde kimse duramayacak zaten. O yüzden çok rahat. Rahat davranma. Şu an toplam 312 bin ordumuz var. Toplam. Tek bir eyalette demiyorum, toplam. Şey var mı onların altında herhangi bir şey yok. Yok. <laughs> Adamlar bitti. Adamlar. <laughs> Adamlar bitti oğlum, bitti. Olmayan devlete karşı savaşa girdik, durun göstereceğim. Gösteremiyorum ya. Sonradan savaş ilan etti Sovyetler Birliği şeye, Polonya'ya. Olmayan devletle savaşa giriyoruz oğlum, bu ne? Savaş konusunda o kadar devrim açmışız ki yani o kadar istiyoruz ki savaşmayı. Olmayan devlete savaş ilanı bastık oğlum biz. Olmayan %0 eyaleti olan bir devlete savaş ilanı bastık. Yok böyle bir dünya ya.
Hadi canım. Evet arkadaşlar, Balkan Fatihi olarak bu videomuzu da bitireceğiz galiba. Balkan Fatihi olduk arkadaşlar. Sınırlarımız gördüğünüz üzere devasa sınırlarımız var. Afrika'daki toprakları nedense hiç umursamıyoruz. Afrika'da bir sürü, yani hiç normal devlet olmadığı için bir Güney Afrika var herhalde. O da vasal değil. Tamam, vasal değil. Ben vasallaştırırım onu da. Niye şimdi yapmıyorum lan hakikaten? Salak salak işte. Home. Lan mi? Hadi canım. Şaka yapıyorsun. Hadi canım. 95 bin asker. Hadi canım, ben doğru mu görüyorum? Hadi be. Gerçekten. Lan? Bir dakika, bir dakika. Nerede nüfus? Heh. Çık bir. Bu 19 bin basıyor ama nasıl? Nasıl ya? O bunlar 19 bin basıyor. Sen nasıl basabiliyorsun lan 92? 21 bin basıyor burada. Oğlum. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar, şu videoyu bitireceğim. Bir dakika. Sürdü bayağı. Tamam. Ultimatum, ultimatum. Vasalım olacaksın, tamam mı lan? Ona göre aslanım ben. Gördüğünüz üzere yeni bir vasalımız oldu. Savaşlarda bize destek yapacağını çok sanmıyorum ama hiç olmazsa Afrika'da da bizim bir şeklimiz oldu. Vardı zaten de bayağı bir şeklimiz oldu. 325 eyalet sınırına ulaştık arkadaşlar. Eğer daha fazla İtalya serisi istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.